Bir aşortmana nasıl kemer takıldığını göstereceğiz. Aşortmanımız şudur. Şöyle. Önce ön tarafından başlıyoruz. Ön ortadan. Şuradaki iliğimiz var. Şurada bir tane. Şurada iliğimiz var. Bu iliğimiz dikişin ortasına gelmek gelecek şekilde. Şurada da çıtımız var. Tam bunu yerleştiriyoruz buraya. Şöyle. Burada da çıtlarımız var. Çıtlarımız denk gelecek. Her yeri eşit olsun diye. Böyle takıyoruz. Böyle bir kemeri takmış olduk şimdi. Şöyle. Bu iş bitti. Bu kadar. Bir de overlock çekeceğiz. Tamam olacak.